Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler. Daha önceden yapmış olduğumuz bir sahiplendirme videosu vardı. Bazı kuşlarımızı sahiplendirdik. Birkaç tane kuşumuz kaldı. Onları da sahiplendirmek istiyorum. Kümesleri kapatacağım çünkü. Sahiplendireceğimiz kuşlar hakkında çok kısa bilgi vereyim arkadaşlar, abiler. Kuşlarımızdan bir tanesi karakirli erkek kaldı. Bozkirli erkek kaldı. Takkalı. Yarışmaya bıraktığımız kuşlardan uçmamış bir kuş. Bir tane bozkirli akkuyruk erkek var, oyunlu. Arkadaşlar bu kuş uçup oynayan bir kuşmuştu ama epeyden beri biliyorsunuz. Daha önceden Alperen Temür kardeşimin orada çekim yapmıştık. O vermişti bu kuşu bize. Abi bunu sahiplendir diye. Bir tane pembe boncuklu boz erkeğimiz kaldı. Arkadaşlar bunlar bizim kendi beslediğimiz kuşların yavruları. Bozlar. Bir tane de bir yerden bir gök erkek almıştık. Bu kuş da takla az ama 15 tane güzel böyle sefer çıkaran bir kuş. Erkek bir kuş. 2-3 yaşında bir kuş. 2 takla, 3 takla, 4 takla bazen çalışan bir kuş. Hatta bunun çekimlerini yapmaya gidecektim. Bazı nedenlerden dolayı gidemedim. Şöyle onu da perdahlatayım. Onlara bakalım. Kursağı da dolu arkadaşlar. Yaklaşık 1,5-2 aydan beri de burada yatıyor arkadaşlar. Kanadı bantlı bir şekilde. Kanadının bandını da çözdüm. Güzel bir kuş. Yeri güzel olan alıp uçurabilir. 4 tane kuşumuz var. Bu arada köpeğimiz Çiko'yu da kısırlaştırdık arkadaşlar. Biliyorsunuz 14 Ocak'ta yasaklı ırklı köpeklerin kısırlaştırılıp çip takılıp ilçe tarımlara kaydının yaptırılması gerekiyordu. Biz de şartlara uyduk. Köpeğimizi kısırlaştırdık. Çipi de takıldı. Etraftan olsun, yayınlarda olsun <clears throat> bu gibi yasaklı köpeklerin paylaşımlarında sıkıntılar oluyordu. Beni de uyardılar bazı sevdiğim abilerim. O yüzden kısırlaştırdık. Bundan sonra köpeğimiz, dostumuz Çiko'yla da yayınlar yapacağız. Yayınlarda o da çıkacak. Şimdi biraz sonra onu göstereceğim. Arabada yatıyor arkadaşlar. Narkozun etkisi bayağı bir var. Yeni yeni kendine gelmeye başladı. Biraz sonra onu da sizlere göstereceğim.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, abi özellikle bu kara kirli erkeği alın, yumurtaya yavruya göğsünü değdirin arkadaşlar. Memnun kalmazsanız geri bana gönderin. Bu kuş çok özellikli bir kuş arkadaşlar. Özellikle çok güzel atışları olan, çok güzel taban çeviren bir kuş. Onu da şöyle perdahlatayım. Yaklaşık bir aydır dışarı çıkmıyorlardı. Burada kar olduğu için karda tezitebilirler diye çıkarmamıştım. Boşalmıştı. Birkaç gündür dışarıya çıkarıyoruz. İne kalka kendini hemen doldurdu. Güzel kuş arkadaşlar. Ben kötüye güzel demem. Gördüklerimi söylüyorum. Bu kuş da yumurta yavruya göğsünü değdiği zaman gerçekten güzel oynayacak bir kuş. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dediğimiz gibi 4 tane sahiplendirmeyi koyduğumuz kuş var. Boz erkek, kirli erkek, boz kirli takkalı erkek, gök erkek. 4 tane kuşumuz var. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar, abiler. Görüşmek dileğiyle. Bundan sonra iki takımda evde Miro var arkadaşlar. Toplamda 8 tane Miro var. 4 dişi 4 erkek. 4 tanesini kendimize bırakacağız. 4 tanesini de Miro sever abilerime şimdiden buradan duyurayım. Sahiplendirmeye koyacağız arkadaşlar, abiler.
Evet arkadaşlar, Çikoki yavaş yavaş kendine gelmeye başlamış. Kuyruğunu sallamaya başladı. Bakın şöyle de göstereyim. Gerçekten bir kısırlaştırma yaptık. Anestezinin etkisi de geçmeye başlamış. Az önce tepki vermiyordu. Niye arabanın bagajına koydum? Normalde arka koltuğa da koyabilirdim ama arka koltukta yokuş aşağı geldiğim için devamlı gelirken ani bir frende boşluğa düşüp baygın halde dikişli yerlerine zarar verebilir diye onu böyle koydum. Çiko? Çiko? Oğlum? Evet, kendine gelmeye başlamış. Anestezinin etkisi geçmeye başladı yavaş yavaş. Çocuk çok ufaklıktan beri bizde olduğu için vazgeçemiyoruz ondan. Normalde bu ırkları besleyenler yaptırsınlar arkadaşlar. Sonuçta yaptırılmadığı zaman alınıp barınaklara götürülüyor. Orada bakım şartlarını çoğunuz biliyorsunuz. Biz bu yüzden köpeğimiz Çiko'yu, oğlumuzu kısırlaştırdık. Çipi takıldı. Çipi de şurasına bir yere takıldı. İğne şeklinde arkadaşlar. İğneyi sokuyorlar. Biraz derisinden tutup iğneyi tekrar çekiyorlar. Orada ufak bir metal bir şey kalıyor. Artık köpeğimiz de kendimize kayıtlı. Karnelerimiz de burada. Karnelerimizi de gösterelim. Bu köpeğimizin pasaportu. Bu da çipimiz. Kısırlaştırıldığına dair belgemizde yazıcı arızalı olduğu için. Evet, kendine gelmeye başladı. Oğlum. Çiko. Çiko. Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada bitireyim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.